Bu videoda Shiba Coin balinaları tarafından son yirmi dört saat içerisinde yüklü alımlar geldi. Bunun hakkında yorum yapacağız ve bugünkü yükseliş devam edebilir mi? Shiba Coin'in kritik direnç destek noktaları nelerdir? Bu sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Hemen haberlerimize geçelim. Ardından analiz kısmına geleceğiz. Shiba Coin en büyük bin Ethereum balinaları tarafından en çok alınan coinlerden biri oldu. Yani ilk on sıraya girdi diyebiliriz. Ve Shiba Coin balinaları hangi bölgeden aldı derseniz bizim bir direnç lokasyonumuz vardı. iki bin üç yüz kırk yedi bölgesiydi. Bugün itibariyle o direncin üzerinde kapanışlar yaptık. Bakın burada gördüğünüz üzere Bitcoin'de yüzde dokuzluk bir yükseliş oldu ve bunun sayesinde Shiba Coin'de de bir yükseliş geldi ve direncimizi kırdık diyebiliriz. Yani iki bin dört yüzdeki direncimizin üstünde dört saatlik kapanışlar yaptıktan sonra güzel bir direnç kırılımı geldi ve buralarda şu anda yataya bağladığını görmekteyiz. Ve bu şekilde kritik direnç kırıldıktan sonra balinalar tarafından yüklü bir şekilde alım geldiğinin haberini size son durum olarak aktarmak istedim. Şimdi diğer kritik direnç bölgemiz neresi olacaktır derseniz bizim diğer direnç bölgemiz iki bin sekiz yüz bölgesine denk gelmektedir. Bakın grafiğe baktığımızda üç kez bu bölgeden reddediğimizi görmekteyiz. Şimdi burada ne oluyor biliyor musunuz? Mesela yirmi Şubat tarihinde Shiba Coin şuradaki desteğini kırdıktan sonra sert bir düşüş yaşıyor ve bu direncine geldikten sonra bir tane balina bakıyor ki tam iki bin sekiz yüz direncine gelmiş, ben buradan bir satış yapayım, aşağı yönü vurdurayım demiş ve buradan satış yaptıktan sonra buradaki desteğine inmiş. Yeniden burada balina alımlar geldikten sonra mesela bir balina burada desteğe düştüğünü görüyor, alım yapıyor. Yönü yukarı yaparken bir balina da burada dirence geldiğini görüyor. Buradan yeniden satış yapıp yönü aşağı yapıyor. Buradaki destek lokasyonunda balina alımı gelmeyince mecburen biraz daha aşağıdaki destek lokasyonlar denemeye gidiyor Shiba Coin. Yani böyle bir hareket yaptığı için şimdi Shiba Coin buradaki direncini kırdı ya. Yeniden balinalar tarafından bir alım geldi. Şimdi Shiba Coin büyük ihtimal Bitcoin ile birlikte yönünü yukarı yapıp iki bin sekiz yüzlere denemeye gidebilir. Buradaki kırılım önemli olacaktır. Şimdi iki bin sekiz yüzde boğa ayı savaşı olacaktır. Boğa savaşında yani boğalar burada bir galip gelirse iki bin sekiz yüzün üzerinde kapanış yaptıracaklardır. iki bin sekiz yüzün üzerinde kapanış yaparlarsa gerçekten kritik direncimizden kurtulmuş olacağız ve yeni dönemle, yeni boğa dönemlerine başlayabileceğimizi ummaktayım. Yani en azından benim düşüncelerim bu şekilde, yatırım tavsiyesi değildir. Biraz daha detaylı okuyacak olursak zaten burada bin Ethereum balinasından bahsettik. Bakın büyük bir boğa rallisi için iki bin yedi yüz elli beş bölgesini göstermişler ama yaklaşık olarak iki bin sekiz yüz bölgesi desek daha doğru olacaktır. Bitcoin'de de hangi dirence takip etmeliyiz derseniz Bitcoin'de de kritik direnç lokasyonumuz kırk beş bin beş yüz dolar ile kırk altı bin dolar aralığı olacaktır. Burada da hep balinalar tarafından satış gelmişti. Bakın turuncu bölgelerle gösterdiğim bölgelerde hep bir satış geliyor.
Burada boğa gücü ispatlanması için en azından kırk altı bin doların üzerinde kapanışlar yapılması gerekiyor. Burada da kapanış olursa altcoin'ler rallisini sürükleyecektir. Ama bu kırılımlar beklemeliyiz. Buralarda kesin kırılım gelecek diye bir şey yok. Buradaki kırılımlar geldikten sonra rahat olduğumuzun habercisi olacaktır diye düşünüyorum. Zaten her gün analiz videolarını çekmeye çalışıyorum. Videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videoya like atarsanız çok güzel olur. Benim analizim, haberlerim bu şekildeydi. Görüşürüz.